Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Bugün 3 Şubat 2025. Bir yere yazdık galiba, değil mi? Çünkü dolar 36 lirayı da geçti. Rekor, rekor tarihi zirve diyoruz. Borsada satışlar var. Enflasyon geldi. Enflasyon %5'i aştı. Hepsi ve daha fazlası için mevduattan çıkma zamanı mı? Borsa ne olacak? Bankalar niye bu kadar sert satıyor? Diğer yandan baktığımızda ne mesaj aldı piyasa enflasyondan? Mart'ta hala bir faiz indirimini konuşur muyuz? Hepsi ve daha fazlası için ekonomist Mert Yılmaz, Melda Yücel TV'de Info Yatırım Genel Müdürü Yardımcısı. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar, iyi yayınlar Melda.
Teşekkürler. Gerçekten çok önemli konu başlıkları var. Hangisinden başlasam? Çünkü tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan şeklinde bir hikaye çıkıyor karşımıza. Ocak enflasyonu aylık %5,03 ile 11 ayın en yüksek seviyesinde. Yıllığa baktığımızda da 42,12 ile 1,5 yılın en düşük seviyesinde. <clears throat> Çok özür dilerim, biraz boğazdan şey yapıyorum.
Peki, bardağın dolu tarafı var, boş tarafı var. Nereden bakmak istediğine göre değerlendirebilirsin.
Piyasa herhalde boş tarafından baktı. Neyi fiyatlıyor? Mesela borsa neden bu kadar sert satıyor?
Evet.
Bankalar, sigorta niye bu kadar sert düşüşte? Özellikle büyük bankalara bakıyoruz. %4'e varan düşüşler vardı. Ne yaşıyoruz? Neyi fiyat?
Şimdi şöyle aslında cumartesi günü İstanbul Ticaret Odası İstanbul enflasyonunu açıkladı ve 5,16 idi. Orada endekste yapılan hesaplama yöntemiyle ilgili bir takım değişikliklerle zaten İTO verisiyle TÜİK verisinin artık birbirine daha yaklaşacağına yönelik tahminler, öngörüler de vardı. Ama piyasanın genel beklentisi 4,5'lar, hatta 4-4,5 arasında bir şeydi, enflasyondu. Onun üstünde çıkması, yani 4,5'un üstünde çıkması, psikolojik olarak 5'in üstünde bir enflasyon bence keyifleri kaçırdı. Söylediğinde çok haklısın. 11 ayın en yükseği, çünkü gelenektir zaten Türkiye'de. Yani Ocak ayı enflasyonu hep yüksek çıkar. Özellikle işte yönetilen, yönlendirilen fiyatlar üzerinden gelen bir şey ki burada da sağlık hizmetlerini ulaştırmanın da bir etkisi olduğu net biçimde gözüküyor. Bakıldığında yani aslında sürpriz değil, biraz şakanın tadı kaçtı diyelim. Yani 4,5'a kadar razıydı piyasa ama 5'in üstü bir miktar keyifleri bozdu. Ama buna rağmen yıllıkta bir gerileme var. Onun da sebebi geçen yılın Ocak ayındaki aylık enflasyon 6,75'ti. Dolayısıyla onun altında geldiği için yıllıkta da 42'lere kadar gelen bir şey vardı. Aslında piyasanın beklentisi 4,5'lar gibi gelir, yıllıkta da 42'nin altına gelir gibi bir beklenti vardı. Bu biraz piyasanın tadını kaçırdı. Ve acaba Merkez Bankası'nın yol haritasını değiştirir mi? Çünkü genel olarak ben de o görüşteyim. Her toplantıda faiz indirimiyle yola devam edecek Merkez Bankası beklentisi vardı. Sen de az önce söylediğin gibi Acaba Mart toplantısında bir farklılaşma söz konusu olur mu endişesi var. Kuvvetle muhtemelen gözler haftayı bununla açtık. Şimdi haftanın sonunda enflasyon raporu var. Orada enflasyon raporunda %21 olan yıllık enflasyon tahminini, beklentisini Merkez Bankası yukarı yönlü revize edecek mi etmeyecek mi? Biraz ona bakacağız. Ama gözüken şu ki maalesef işçi emeklisine, memur emeklisine verilen o %15'lik zammın üçte biri daha ayın 3. gününde gitti.
Değil mi? Çok acı. Gerçekten çok acı. Hani TÜİK'in enflasyon tartışılıyor ya, buradan hiç mazeret götürülmeyecek bir durum. Şimdi söylediğin çok önemli. Cuma Merkez Bankası enflasyon raporunda hemen daha kafadan zaten 5 gitti. 21'e ne kaldı noktasında. Günceller mi? Kanaatin nedir? Güncellerse ne olur?
Şimdi birincisi açık söyleyeyim, 21 enflasyon olabileceğine Merkez Bankası'ndan başka kimse inanmıyor. Yani öyle bir beklenti kimsede yok. Bizim de yaptığımız çalışmalar 28'leri işaret ediyor. Ki işte Merkez Bankası tarafından yapılan anketlerde de yaklaşık piyasa katılımcılarında da 27-28'lerde oluşan bir konsensüs var. Reel kesim %50 gibi bekliyor. Hane halkı da neredeyse %60'ın üstünde bekliyor. Şimdi buradan sonrası bence Merkez Bankası için hafta sonuna yönelik 40 katır mı 40 satır mı gibi bir hikaye olur bu. Bence yükseltilmesi bir revizyon gerekir. Ama revize ettiğin anda da şöyle bir eleştiri gelecek. Ya arkadaş, yılında ilk toplantısında yani nasıl bir tahmin yapılıyor ki her toplantıda bu yukarı yönlü revize ediliyor? Dolayısıyla kurumun itibarı açısından, öngörülebilirlik açısından bu sıkıntılı bir şey değil mi diye. Ama görünen o ki bence Merkez Bankası'nın da beklentilerin üstünde gelen bir enflasyon bu. Bir revizyon gelecek. Çok önemli bir adım olarak değil ama 21'i yukarı doğru revize edeceğini düşünüyorum.
O da psikolojik bir kırılma yaşatabilir herhalde. Yani piyasaya etkisi ne olur? İşte bu faizinden borsasına, dolarına. Şunu sormak istiyorum. Çok sormak istediğim şey var bugün itibariyle. Bir kere şunu sorayım. İbre dolara mı döndü? Döviz varlıklara mı döndü? Yani stopaj da artınca bir anda bir o psikolojik 36 da geçildi.
Hayır.
Ne mesajı aldın sen bugünkü bu 36 tam da bugün?
Şimdi bu dolar TL tarafını bence iyi okumak lazım. Çünkü tekrar euro dolar paritesinde önemli bir dolar lehine güçlenme var. Tekrar 1.02'lere kadar geldi. Yani dünyada doların güçlendiği bir zaman diliminden geçiyoruz. Bakıldığında yani dolar bütün para birimlerine karşı değer kazanıyor. Euro dolar paritesi aşağıda, dolar endeksi yukarıda. Söylediğin gibi bir şey değişikliği var. Stopajlarla ilgili bir değişiklik söz konusu oldu. İşte 10 olan stopaj %15'e çekildi. Burada tabii aslında bu şöyle söyleyeyim. Ben şeyde de yani kendi Instagram hesabımda da Ekonomist Mert Yılmaz'da da geçen gün anlatmaya çalıştım. Bu aslında görünmeyen gizli bir faiz indirimi.
Yani şöyle söyleyeyim, matematik olarak hesapladığında %43 olarak al mevduat faizini. Sen stopaj düzenlemesinden önce paranı mevduata bağlamış ol. Ben de bugün bağlamış olayım. İkimizin arasındaki getiri yaklaşık 2 puan. Yani 200 baz puanlık bir faiz indirimi. Şimdi burada iki tane şey var. Bir, devletin bir kaynak ihtiyacı var. Dolayısıyla bu kaynağı en azından bu sefer toplumun tamamına yaymaksızın ya bari parası olandan alalım da yeter artık dar gelirlinin, asgari ücretlinin üstüne bu yükü bindirdiğimiz yaklaşımı. Bu işin birincisi. İki, para dövize gider mi? Bence gitmez. Çünkü şu anda hala bence TL taraf alternatifsizliğini sürdürüyor. Yani sen de sokağa çıktığında, baktığında işte çevrende kimse sana ya elime para geçti, dolar alsam mı, bugün alsam, hafta sonuna satsam kâr eder miyim gibi sorular ortadan kalktı. Bir döviz talebi yok. Genelde şöyle de bir alışkanlık oldu. İşte Merkez Bankası müdahale ediyor, döviz ondan gitmiyor gibi. Aslında Merkez Bankası neredeyse hiç müdahale etmiyor. Ama burada şöyle bir fark var. Merkez Bankası bugün müdahale etmiyor ama yarın müdahale etme niyetinde olsa rezerv açısından eli son derece güçlü. Yani belli bir patikanın dışına doğru taşması hali, çıkması riski. Bu içeride bir siyasi gelişme olur, bir ekonomik gelişme olur keza dışarıda. Dolayısıyla böyle bir iklimde ben hala TL tarafın cazip olacağını düşünüyorum. Yani çünkü bir reel getiri sunacak ama tabii buradaki esas tartışma konusu şu Melda. İnsanlar, yatırımcılar şunu söylüyor. Yani benim hissettiğim enflasyon bu enflasyon değil. Dolayısıyla ben kendi hissettiğim, kendi yaşadığım enflasyona göre bir getiri bulmam lazım endişesi ya da beklenti söz konusu. Öyle olunca da bir miktar beklentiler farklılaşıyor ama enflasyon bence düşmeye devam edecek. İşte demin de söyledim, biz 28 olarak çalıştık yıl sonunu. Bir miktar üstü de olabilir elbette. Yani o daha çok erken bunları konuşmak için. Ama öyle baktığımızda Merkez Bankası faiz indiriminde bir yeri var. Mart'ta bir faiz indirimi yapar mı? Bence yapacak.
Yapar.
Bence yapacak. Çünkü elindeki onlar artık şey oynamaya başladılar. Yani yıllık enflasyonda bir düşüş var. Bir düşüş trendine girdi. Dezenflasyon süreci. Al işte 42'ye geldi. Dolayısıyla önümüzdeki, yani zaten bu Ocak Şubat yüksek çıkar. Bu bilindik şeydir. Evet, bildiğimizden, alıştığımızdan, beklediğimizden biraz yüksek geldi ama onu yılın geri kalan döneminde dengeleyeceğiz deyip ben faiz indirimlerine devam edeceğini düşünüyorum. Yani benim hala temel senaryom yıl sonunda 28 enflasyon, 30 politika faizi, işte 35'in altında 32-33'lerde de bir mevduat faizi.
Doları ne bekliyorsunuz?
Ee, Ya herhalde 42-45 aralığında bir yerde olacak bence.
Anladım.
Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki resmi açıklanan enflasyondan daha yüksek bir getiri ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Altını bir muhalefet şerhiyle çizeyim ya da bir parantez açayım. Özellikle iç siyasette ki tansiyon daha da yükselmez ise.
Evet. Şimdi onu soracağım aslında. Hani borsa bugün niye düştü diye baktım. Kendi kendime düşündüğümde yani şimdi Fitch mi fiyatlıyor? Tamam, 5 dediğin gibi İTO'ya yakında 4,5'un üstü. Fitch'de bekliyorduk yani hani kimse not arttırımı beklemiyordu herhalde diye düşünüyorum.
Ya ben beklemiyordum. Benim tam beklediğim gibi geldi açıkçası yani.
Değil mi? Onun haricinde de hani geçen hafta mesela siyaset ve gündem inanılmaz sıcaktı. İnanılmaz gergindi. Geçen hafta fiyatlamadı, şimdi mi fiyatlıyor? Bilmediğimiz bir şeyler mi var diye de düşündüm. Hani böyle bir şey olabilir mi? Borsa hep bazı şeyleri belki önden fiyatladı şeklinde bir siyaseti fiyatlıyor olabilir mi? Ya da başka şeyleri fiyatlıyor olabilir mi? Bizim bugün görmediğimiz ama senin bildiğin.
Ya yok, bildiğim bir şey yok yani. Ama şöyle, piyasa bazen olumlu haberi de bazen olumsuz haberi de anında fiyatlamaz ve bekler, sonra sümen altından çıkartır. Yani bugün niye düşüyor diye aradığın sorunun cevabını bundan bir hafta sonra niye yükseliyor diye arayabilirsin açıkçası ama şunu söyleyeyim, ben şundan rahatsızım. Mevcut şu anda sistemdeki para borsayı vites büyüterek tekrar yukarı yönlü bir hareketi başlatmaya yetecek güçte değil. Ve dolayısıyla buranın bir yabancı yatırımcı ihtiyacı çok net biçimde görülüyor. Ve aslında bence bu yabancı yatırımcı da gelmek için iştahlı, bekliyor. İşte faiz indirim döngüsü başlıyor. Yani içerideki dışarıdaki konjonktür de uygun. Ama son zamanlarda ortaya çıkan siyasi gelişmeler bence bu yatırımcıların bir kısmını biraz bekle gör havasına soktu. Ya bu işler nereye gidecek bir bekleyelim, görelim. Ben şuna benzetiyorum aslında, genel seçimle yerel seçim arasındaki o dönem gibi biraz daha beklemeyi tercih edebilirler. O da borsada bir güç kaybına neden olur. Bu arada arka arkaya gelen halka arzlar da bir miktar piyasayı bozuyor bence. Biraz dikkatli olmak lazım. Yani burada şey yokken, taze para giriş yokken ardı ardına hatırı sayılır büyüklükteki halka arzlar da biraz piyasayı bozuyor. Zaman zaman bu hatayı yapıyoruz. Biraz piyasayı iyi anlamak lazım. Ama dediğim gibi ben tansiyonun bir an evvel normalleşmesini dilerim bir vatandaş olarak bir kere her şeyin ötesinde. Ama bu gergin hal böyle devam edecek, hatta tansiyon biraz daha yükselecekse biraz sıkıntılı bir dönem bizi bekliyor diyebiliriz. Çünkü şunu da unutmamak lazım. Netice itibariyle yapılan bütün çalışmalar aslında yıl sonunda işte yani info yatırım olarak biz çalıştık 14.500 endeks. İşte hadi de ki ona ortalama 15, bizden biraz daha yüksek bekleyen arkadaşlarımız var. Ama %50 yani 10.000 desen işte 15.000 desen %50 potansiyel var. Ama baktığımda bu aslında risksiz getirinin çok üstünde bir getiri de sunmuyor. Şimdi ucuzluk başka bir şey, cazip olmak başka bir şey. Ucuz mu? Ucuz. Geçtiğimiz hafta gelen JP Morgan raporunda da gördük. Yani işte FK'ya göre baktığında %20 gözüküyor. Kendi rakiplerine göre baktığında %50 gözüküyor. Hem de dolar bazlı ucuzluklar bunlar ama yani ucuzsun diye buraya para yağmıyor. Buranın bir hikaye ihtiyacı var. Bir normalleşmeye ihtiyacı var. Belli bir mesafede almıştık aslında. Biraz sakinleşeceğiz ama şimdilik yani 9750, 9800 buraların üstünde kaldığı sürece çok sorun görmem. Ama esas sorun yani geçen hafta kapanışta da böyle değerlendirmişim. 10.000'in çok yakınında, çok etrafında dönüyor piyasa. Bu kadar yakınında dönerse mutlaka düşer. Çünkü çıkamayan borsa düşer sonuç itibariyle o 10.200-250'yi aşamayınca da bir yerden bir gerekçeyle bir satış gelmesi bence normal. Ama ben hala yıl genelinde olumlu olduğumu söyleyeyim borsayla ilgili.
Evet, futbolda bir tabir vardır ya, atamayana atarlar.
Atamayana atarlar. Aynen.
Şimdi bugün baktığımda özellikle bankalar ve sigorta sert düşüyordu. Yani hep cazip hisseler, cazip sektörler denildiğinde de banka ve sigorta deniyordu. Ulaştırma da geliyor işte, kimilerinde telekomda var. Bu noktada hani özellikle bankalar hani faiz indirimi o kadar da olmayacağı mı fiyatlıyor, bilançolarını mı yansıtıyor, bilanço sonuçlarını?
Yani benim değerlendirmem şu, bütün gün boyunca piyasaya da bakamadım açıkçası, onu da söyleyeyim ama sigortalarda zaten geçen haftadan gelen bir satış baskısı var. Kendini hissettirmişti. Bugünkü banka baskısı evet biraz enflasyon yüksek. Ha bir dakika, acaba o beklediğimiz faiz indirim döngüsü beklediğimiz, o planladığımız hızda olmayabilir mi? Ya da burada 5 geldi, bundan sonra gerçekten hedefe gidecek bir şey olur mu? İyileşme olur mu aylık enflasyonda endişelerini biraz bence içinde barındırıyor. Ama ben hala burada iyimser olanların şey için, hisse senedi piyasası için önündeki en ne derler getiri potansiyeli yüksek portföylerde olması gereken sektörlerin başında olduğu görüşünü hala koruyorum.
Evet. Bugünlerde hem biraz önce konuştuğumuz gibi işte faiz iniyor, işte fonda da, para piyasası fonlarında da, mevduatta da stopaj da artınca dediğin gibi 2 puanlık bir faiz indi aslında yatırımcı açısından. Öyle olunca sanki Türk insanı için iki yol çıkıyor karşımıza. Hani ya borsaya gidecek ya dolar ve dolar cinsi varlıklara gidecek diye. Ekonomist olarak belki sevmezsin bu soruyu ama dolar mı hisse mi desem ne dersin?
Valla birincisi sorunun cevabı bence C şıkkı. Herkes mevcut pozisyonunu bence korur. Yani faiz oranları düşmesine rağmen insanlar hala TL'de işte para piyasası fonlarında, borçlanma araçları fonlarında ya da mevduatta bence devam edecekler. Ama illa ikisinden birini seç dersen ben hala hisseye, yani şunu söyleyeyim bir kere Melda. Ya bankadaki mevduat yatırımcısı ile hisse senedi yatırımcısının kesişme kümesi çok küçük. Çok, yani neredeyse iki küme birbirine teğet geçiyordu. Yani çünkü biri riskli varlık, biri risksiz varlık. Sen hayatın boyunca yatırımlarını risksiz varlıkta değerlendirmiş birisiysen bu saatten sonra hele bir de piyasa düşerken, yani yatırımcının bir de öyle bir psikolojik baskısı var çünkü. Düşerken hisse senedine gelmez. Ya da sen hisse senedi yatırımcısıysan bir anda çok, yani KKM gibi bir şey çıkmadığı sürece karşına paranı götürüp mevduata koymazsın. Dolayısıyla herkes bence pozisyonunu koruyacak. Ama ben bu ikisi arasında bir tercihte bulunacaksa hala hisse senedi olması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir. İki, yalnız demin de söylediğim endeks tahminleri yapılıyor yıl sonu için. Ama bu sene şöyle bir durum olabilir. Endeks buralara gidebilir. Buraları geçebilir. Buralara gitmeyebilir. Ama belli sektörler ve belli şirketler hisse senetleri yatırımcılarını burada biraz daha memnun edecek. Onun için endeksi takip etmektense biraz pozisyonları gözden geçirmek, biraz o sektörel dağılımı, şirket bazlı dağılımları doğru yapmak bence daha önem arz ediyor. Yani yabancı gelse de gelmese de bizim borsamızdaki şu anda ağırlıklı olarak bizim yan tahtalar dediğimiz yerlerde hisse senetlerine pozisyon olan yatırımcılar için çok güneşli günler görmediğimi bir kez daha bu yıl içinde söyleyebilirim.
Burada o zaman ne diyebiliriz? Hangi hisseler cazip desek ne diyebilirsin?
Valla hissedir ama sektörleri söyleyeyim. Yani 5 tane sektör var benim beğendiğim. Bir önem sırasıyla söylemiyorum bunu bu arada.
Tamam.
Bankacılık, holding, telekomünikasyon, perakende ticaret ve havacılık. Ki ben bunu yılbaşında da söylemiştim. Yani özellikle holding tarafında istenilen performans çıkmadı ama işte telekomünikasyonda Turkcell'i çok beğeniyordum. Önemli bir performans gösterdi. İşte Pegasus, Türk Hava Yolları, onlar iyi bir performans gösterdi. İşte bankalarda bazen kamuların bazen özel sektör bankalarının öne çıktığını görüyoruz. Perakende ticarette Migros çok beğendiğim bir kağıttı hisseydi. O da önemli bir performans gösterdi ama tabii bunların içinde şimdi o kısa vadede hatırı sayılır getiriler elde etmiş şirketler bunlar.
Dolayısıyla ya çok uzun vadeli düşünmek ve ya buralarda bir miktar satış yiyebilir ama sonra yukarı devam eder rahatlığında olmak lazım. Ya da öyle değilse biraz teknik analiz desteğine ihtiyaç var. Çünkü aynı sektör içinde görece bu yakın vadede, kısa vadede yine beğenilenler arasında olan ama performans olarak biraz geride kalmışlarla bir değişiklik de ya da portföy eklemesi de bence doğru bir strateji olabilir.
Anladım. Sektörler aynı ama oyuncular değişebilir.
Evet.
Yani takım oyuncu
Yani özellikle kısa, kısa vadeli düşünenler için, ben hala orta uzun vadeliler için portföyleri korunması gerektiği görüşündeyim ama açık söyleyeyim, yani piyasa zor. Zor günlerden geçiyor. Yatırımcı artık biraz yorulmaya, gerilmeye de başladı.
değil mi?
Sinir uçlarına da değiliyor. Ama şunu unutmamak lazım ki şunu çok duymaya başladım. Biz Info Yatırım'da yaptığımız yayınlarda da ya aldığım fiyata gelsin lanet olsun satacağım, bir daha da borsaya uğramayacağım. Jübilemi yapacağım, gideceğim diyen yatırım sayısında ciddi bir artış var. Bu aslında bir süre sonrasında gelebilecek bir dönüşün sinyali olabilir. Çünkü ne zaman ki bu tip söylemler artar, birileri elindeki malı ucuz olduğunu bile bile lanet olsun diyerek satar, orada birileri malı toplamaya başlamış ya da başlama hazırlığı yapılıyordur. Ama şunu da söyleyeyim bir kez altı çizerek, bu her hisse içinde değil, mutlaka doğru sektörü, doğru hissesini seçenlerin ve özellikle bir vade sorununda olmayan, bekleme şeyi olan, imkanı olan yatırımcıların biraz daha rahat olması gerektiren durum. Hep söylediğimizi bir daha ekleyelim. Yani günlük işlem yapmayan, işte kredili pozisyon kullanmayan, kendi öz varlığıyla biraz daha uzun soluklu düşünebilenler bence rahatlar, rahat olmalılar. Buraların bir alım fırsatı olabileceğini de düşünmeliler ama hani günlük işlem yapan, kredili pozisyon taşıyan, ay çok düştü buradan alayım 5 kadem yukarıdan veririm para kazanırımlar için çok uygun günlerde değiliz. Yani ben burada genel olarak yıl sonuna kadar görüşüm olumlu olmakla birlikte buradan çok geliyor bana bu soru, pek çok kişiye de geliyordur.
Evet.
Ya buradan bir rally falan beklememek lazım, onu söyleyeyim.
Genel bir rally çıkmaz ama hisse bazlı hareketler, sektör bazlı hareketler olabilir diyorsun. Hani dedin ya ben
Yani yukarı yönlü hareket devam eder ama zaman zaman testere formasyonuna tekrar yakalandığımız zamanlarda olacak bence.
can acıtacak yani.
Maalesef.
Giriş için doğru zaman seviye, hani dedin ya kimileri için fırsat olabilir aslında. Burada belli bir haber akışı ya da belli bir seviye neyi takip etsinler?
Valla bu sorunun cevabı bence vadeyle değişir. Ama teknik olarak bakıldığında ben bu seviyelerin 10 binlerin altı, 9750, 9800 buraların her vade için iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bugünkü etki sadece bir Merkez Bankası etkisi ise bunun etkisi 1-2 güne kadar söner zaten. Hatta şunu da söyleyeyim. Olur da enflasyon raporunda Merkez Bankası enflasyon tahmini yukarı çekerse Merkez Bankası da işin farkında. Dolayısıyla işler tamam kontrol altında. Merkez Bankası ilk işaret fişeğini çaktı gibi düşünüp yukarıda şey olabilir. Ama ben açıkçası benim burada en yoracak şey ya da kafama takılacak şey iç siyasetteki gelişmeler. Oralara biraz dikkat etmek de lazım. Onun dışında yoksa fiyat olarak, seviye olarak 10 binin altındaki yerlerin alım için uygun yerler olduğunu düşünüyorum her vadede. Bir de altını çizeyim. Sektör ve hisseyi biraz seçme konusunda hassas ve titiz davranmak kaydıyla.
Evet. Geçen gün video çekerken dedim ki bugün sabah hisse mi alayım yoksa altın mı diyenler, altını seçenler %1 kazandı günün sonunda ama borsada kaybetti dedim. Şimdi altın devam mı tamam mı? Senin öngörün nedir buna dair? Çünkü Trump tarifeleri dediğimizde ABD borsalarının mesela %5 düşme ihtimalinden bahsediyor. Şimdi onu da söyleyeyim hemen. Goldman Sachs tarifeler nedeniyle ABD hisselerinin %5'lik düşüş öngörüyoruz diyor mesela. Trump tarifeleri ABD borsalarında kayıp mı yaşatır? Bu da altında yükselişi mi getirir? Nasıl görüyorsun bu dengeyi ya da Trump'ın yeni piyasaya?
Şimdi istiyorsan iki başlık altında anlatmaya çalışayım. Bu tarife konusu dediğimiz şey aslında bir vergi, ilave vergi. Bu belli ki belli ülkeleri ve özellikle belli sektörleri yakından etkileyecek. Ve bunun iki tane etkisi olacak. Bir, Amerikalılar daha yüksek fiyattan mal alacaklar. Çünkü daha yüksek vergi konduğu anda otomatikman içeri giren malın da fiyatı artacak. Ve bu otomatikman Amerika'da daha yüksek bir enflasyon ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Fed'in de aslında ilk etapta o 4 olan faiz indirim beklentisini 2'ye indirmesi, hatta piyasaların daha da önümüzdeki döneme ilişkin beklentilerdeki karamsarlığı, yani dünyada o beklenen faiz indirim döngüsünün bir yerde kırılabileceğine ilişkin nokta burası. İki, Amerika'ya bu malları satan ülkeler açısından bakıldığında da önemli bir pazarı kaybetme riski. Dolayısıyla onlar açısından büyüme üzerinde ortaya çıkabilecek bir baskı, yani daha az büyüyen ve dolayısıyla işsizlik sorununu ortaya çıkartabilecek bir konu. Üç, dön bize. Bu ülkelerin pek çoğu, özellikle Avrupa bölgesindeki ülkelerin pek çoğunun biz aslında ihracat partneriyiz. Yani aslında şöyle oluyor, onlar ürettiğini Amerika'ya satıyor belli sektörlerde elbette. Biz ürettiğimizi onlara satıyoruz. Dolayısıyla onlar satamaz ve para kazanamazlarsa dolayısıyla ister istemez bir talep düşüşü olacak. Bu bizi de etkileyebilecek bir konu. Gelelim altın konusuna. Oradaki hikaye şu bence. Yani Trump seçildiğinde iki tane tema vardı. Bunlardan bir tanesi jeopolitik riskler bitecek. İşte İsrail, Hamas arasında yaşananlar, Rusya, Ukrayna arasında yaşananlar. Dolayısıyla jeopolitik riskler söndüğünde, yavaşladığında otomatikman altın fiyatları bir miktar gerileyecek. Sonra da işte güçlü dolar teması, dolar güçlendikçe altın fiyatı aşağı doğru gelecek ki iki etkiyi de, yani iki faktörün iki etkisini de aslında altın fiyatlarında gördük. Şimdi tekrar bir miktar bir şey riski oluşmaya başladı. Yani enflasyon yükselecek endişesiyle altında bir fiyat şeyi var, hareketi var. Son zamanlarda şu anda da 2800 dolarların üstünde seyrediyor ons altın. Ben açık söyleyeyim, yani bu 3000-3200 dolarlar işte 2025'in ilk çeyreğinde, ilk yarısında ortaya çıkar beklentisi hakimdi. 2024'ün sonlarına doğru. Ben o beklentinin biraz öteleneceğini düşünüyorum. Çünkü bu güçlü dolar teması bence devam edecek. O da bir yerde altın fiyatları üzerinde bir baskı yaratacak. Şöyle söyleyeyim, kişisel olarak bence mutlaka portföylerde altın olmalı. Ama iyimser beklentilerimizi, hedef bazlı beklentilerimizi biraz ötelememiz gerekiyor sanki. İleri tarihe taşımamız gerekiyor yani.
Risk olduğunu da hatırlamak lazım. O zaman gümüş iş yapar mı?
Valla o benim çok uzmanlık alanım değil açıkçası. Ben sadece kıymetli madenlerde biraz altına bakıyorum. Ama hani teknik analiz olarak bakıldığında belki bakmadığımda ezberde bir şey söylemeyeyim ama hani altın gümüş paritesi üzerinden bakılabilir ama dediğim gibi bu baskı bence kıymetli madenlerde bir miktar yönün yukarı olmasını bence sağlayacak. Ama çok uçuk kaçık afaki fiyatlar biraz gündemden düşecek ya da oraları beklemek için biraz daha zaman olarak beklemek gerekecek.
Evet, çok teşekkürler. İbre dolara mı döndü dedik. Daha değil dedin aslında. Ama Türk insanında da öyle bir şey vardır ya, bir kilit döndükten sonra hani bir travması vardır bir anda. Orada bir yönelim olur olmaz mı?
Şimdi
Ona dair ne dersin son olarak?
izninle şunu söyleyeyim, çok haklısın. Hepimizin bir travması var bu döviz konusunda. Çünkü pek çok insan şöyle hatırlıyor. Merkez Bankası faiz indirmeye başladı ve kur patladı. Elinde döviz olanlar para kazandı, TL'de kalanlar işte elindeki parayla şimdi, yani ev alacak parayla şimdi araba bile alınmıyor noktasına geldi. Doğru bu yaklaşım. Ama burada iki tane şey farklı bugün. Yani o günle bugün arasında. Bir, o günü iyi hatırlamak lazım. Enflasyonun 85, mevduat faizin 15 olduğu günlerdi. Bugün ne olursa olsun bir reel getiriyi sunan bir şey var. Mevduat faizi var. Yani önümüzdeki, bu arada şurada da bir yanlışlık yapılıyor.
Mevduat faizinin bir reel getiri sunup sunmaması enflasyon beklentisi üzerinden bakmamız lazım. Baktığımız yerde de işte 28'ler 30'lar diye baktığınızda bir reel getiri var. İki, o günleri iyi hatırlamak lazım. Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervleri 65 milyar dolar eksideydi.
Evet.
Bugün bu değer artıda, neredeyse bir o kadar artıda ve brüt rezerv olarak baktığında da Cumhuriyet tarihinin rekorunda. Dolayısıyla en ufak bir hareketlenmede eğer olursa, eyvah gördün mü dolar hareketlendi, hareket gidecek, biz terste yakalandık diye ve öyle bir şey olursa da eminim ki sosyal medyada ben dememiş miydim şimdi burası 50 olacak 60 olacak diye anlatanlar da çıkacak.
Çıktı.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eksi 65 milyar dolar swap hariç net rezervle döviz kurunu tutmayı başarmış Merkez Bankası elindeki bu rezervle haydi haydi tutar. Ama bir taraftan ihracatçı içinde bir alan açılmasında bir ufak yavaş yavaş kademeli bir alanın da açılmasında fayda var. Onu da söyleyeyim. Ben şu anda benim açımdan ibre dolara döndü mü sorusunun cevabı evet ya da dönebilir, dönmek üzere diyebilmem için iç siyasetteki riskin çok yükselmesi ve bir sandık kokusunun artık iyiden iyi ağırlaşması lazım. Bu olmadığı sürece ben hala TL'nin cazibesini yatırımcı açısından koruyacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler Mert Yılmaz, ekonomist Mert Yılmaz.
Ben teşekkür ederim.
Genel Müdür Yardımcısı Melda Yücel TV'deydi. Ağzına yüreğine sağlık. Çok net mesajlar çıktı. Bugün 3 Şubat 2025. İyi haberlere diyelim. İzleyicilerimize de abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve o zile de şöyle bir dokunmayı unutmayalım diyelim. İyi haberlere.
Sevgiler.